Bir ayet-i kerime okuyalım. Estağfirullah. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thummestekâmû. Öyle kimseler ki onlar Rabbimiz Allah'tır derler. Sonra da dosdoğru olurlar. Önce derler ki Rabbimiz Allah'tır ve ondan sonra onlar dosdoğru olurlar. İşte o kimseler için müthiş bir müjde var. Tetenezzelu aleyhimul melâike. Onların üzerlerine melekler iner. Bu şimdi ya ölüm anında genelde öyle tefsirlerde geçer. Bu ayet zuhur edecek. Şimdi böyle şey gibi dinliyoruz. Hani bir vaaz, sohbet, masal, hikaye gibi geliyor bize ama biz yaşayacağız bunu. İnşallah biz onlardan olacağız. Onların üzerine melekler inerler. Ve şöyle derler. Ella tehâfû. Korkmayın. Ve lâ tehzenû. Üzülmeyin, hüzünlenmeyin. Ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Vaad olunmuş olduğunuz cennetle müjdelenin, sevinin, üzülmeyin yani. İşte Allah bizi bunlardan eylesin. Şimdi bu cümleyi duymak ölüm anında çok önemli bir şey. Ölümden daha ağır bir şey yok yaşayacağımız. Ölümden daha büyük bir hastalık yok. Daha elem ve keder, acı verici bir şey yok. Hem bu acının verdiği sıkıntının yanında bir de sonunun ne olacağını bilmiyorsun. Nasıl dosdoğru olacağız? Diyor ki Ebu Hureyre yok. Süfyan İbni Abdillah radıyallahu anh rivayet etmiş. Bir gün diyor ki ben Resulullah aleyhisselama şöyle söyledim. Ya Resulallah, kulli fil İslami kavlen la es'elu anhu ehaden gayrake. Bana İslam'la alakalı öyle bir şey söyle ki bundan sonra başka hiçbir şeye ihtiyacım olmasın ve başka hiç kimseye bir şey sorma ihtiyacı duymayayım. Öyle bir şey söyle ki o beni kurtarsın. Kurtuluşum sebebi olsun ve başka bir şeye de ihtiyacım olmasın. İşte Efendimiz buyurdu ki kul, de ki âmentü billah. De ki ben Allah'a iman ettim. Hepimiz bunu dedik. Burada demeyen yok. Sonra da sümmestakim, dost doğru ol. İşte bu iş burada sıkışıyor. Dost doğru olamıyoruz yani. Efendimiz Hud suresini dinlerken tamam diyor, yeter. Ağır geldi. Orada da böyle ayet var değil mi?
Dost doğru ol deyince dur diyor. Herkes bu rivayeti şey diyor. Hud suresi okuması zor bir suredir. Telaffuzu zor bir suredir Hud suresi. İşte diyor zordu da ondan diyor Hud suresi beni kocattı diyor. Hadis-i şerif var. Hud suresi beni kocattı, yaşlandırdı yani. Ağır geldi. Herkes diyor ki zor okuması diyor da ondan. Ya Rabbel Alemin kafasından uyduruyor. Yani bunu söylüyor. Çok zor. Dost doğru ol diyor Allah. Dost doğru adam istiyor Allah. Biz dost doğru oluyor muyuz? Rabbimiz Allah dedik. 5 vakit namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, hayır hasenat işinde koşuyoruz. Ama dost doğru olabiliyor muyuz? Bu muhasebeyi kendiniz yapacaksınız. Kimse kimseyi hesaba çekecek kalibreye sahip değil.